Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size TYT matematik konularından mutlak değer konusuyla alakalı soru çözümleri yapacağım. Hemen başlayalım. Mutlak değer içerisinde 1 eksi kök 5 artı mutlak değer içerisinde 3 eksi 8 artı yine mutlak içerisinde kök 5 eksi 6 işleminin sonucu kaçtır diyor. Bu tip sorularda önce mutlak değer içerisinin işaret incelemesini yapmamız gerekiyor. 1 eksi mutlak değer 5. Burada mutlak değer 5 birden büyük bir sayı olduğu için küçükten büyük bir sayının çıkması daima içerisini negatif edecektir. Yani küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıktığı zaman bunun sonucu negatiftir. Yine burada 3'ten 5 çıktı. Bu da negatif bir sayı. Kök 5 eksi kök 6, kök 5 eksi 6, 6 sayısı karekök 5'ten yine büyük bir sayıdır. Burası da negatif olacaktır. Yani buradaki mutlak değerli ifadelerin içerisi negatif olduğu için hepsi işaret değiştirerek çıkacak. Onun için eksi 1 artı kök 5 diyoruz. Eşittir dedik. Buraya da eksi 3 artı 8 diyoruz. Yine buraya artı dedik. Şu aradaki işaretimiz artı olduğu için artı demeyelim. İşaret değiştireceğimiz için direkt eksi 5 artı 6, eksi kök 5 artı 6 diyelim. Şimdi burada dikkat edecek olursak eksi kök 5 ile artı kök 5 birbirini götürecek. Diğer sayıların toplamı da eksi 1, eksi 3, eksi 4, 8, 6, 14, yani eksi 4 artı 14'ten bu işlemin sonucu artı 10 olacak. 10 da C seçeneğinde görülmekte. İkinci sorudayız. X küçüktür 0, o da küçüktür 7 olmak üzere ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yine mutlak değer içerisinde inceleyelim. X sıfırdan küçükse bu mutlak değer içerisindeki x negatiftir diyoruz. Eksi 2y, mutlak değer içerisindeki eksi 2y, y sıfırdan büyük bir sayı, negatif eksi 2 ile çarpılınca burası yine negatif olacaktır. Burası da negatif. Bu eksi 2y de negatif. X eksi y, x küçük y büyük bir sayı. Küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkınca bunun içerisi de negatif olacaktır. Y eksi 2x, y büyük bir sayı. Eksi 2x, eksi 2x, x negatif bir sayı olduğu için eksi 2 ile çarpınca artı olacak. İkisinin toplamı artı. Burada pozitif olacak. Şimdi bu işaretleri yaptıktan sonra eşittir diyelim. Bu eksi x olarak mutlak değer dışına çıkacak.
Bu eksi olduğu için işaret değiştirecek. Artı 2y olarak, artı 2y olarak dışarı çıkacak. İçerisi negatif olduğu için içerideki ifade işaret değiştirerek eksiyi de artı olarak dışarı çıktı. Burada yine işaret değiştirecek. Eksi x artı x eksi x olacak. Eksi y de artı y olacak. Burası aynen mutlak değer dışına çıkacak. Y eksi 2x olarak. Çünkü pozitif olduğu için aynen çıktı. Burada işlemimizi devam ettirecek olursak 2y, 3y, 4y. 4y. Şimdi eksileri, x'leri sayalım. Eksi x, eksi 2x, eksi 4x. 4y eksi 4x de B seçeneğinde görülmekte. Üçüncü sorudayız. Sayı doğrusunda 0 noktasına olan uzaklığı 9 sayısına olan uzaklığının iki katına eşit olan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi bu sayılarımıza x diyelim. X sayısının sıfıra uzaklığı bu şekilde ifade edilir. Sonra yine bu sayının 9 sayısına uzaklığı da bu şekilde mutlak değer x eksi 9 olarak ifade edilir. Bunun iki katıymış 0 sayısına olan uzaklığı 9 sayısına olan uzaklığın iki katına eşit olan sayıların toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi bunu x eşittir 2 mutlak değer x eksi 9 şeklinde yazacağız. Mutlak değer x tabi bu. Şimdi şu mutlak değer x eksi 9'u bu tarafa atacak olursak mutlak değer x bölü mutlak değer x eksi 9 olacaktır. Eşittir 2. Yani bunu x'in altına payda olarak yazdık. Şimdi aynı mutlak değer içerisinde x eksi x eksi a şeklinde de yazabiliriz. Bu ifadeyi bu şekilde de yazabiliriz. Şimdi buradan iki durum söz konusu. Ya şöyle yapalım. Bu durumlar ya x bölü x eksi 9 eşittir 2'dir. Onu da şuraya yazalım. Ya da x bölü x eksi 9, şu 9'u da okunacak şekilde yazalım, eşittir eksi 2'dir. İki durum söz konusu. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 2x eksi 18, 2x eksi 18, 2 ile x'i ve 9'u çarptığımız zaman eşittir x olur. Buradan da birinci kökümüz bu x bu tarafa eksi olarak geçince x eşittir eksi 18'de karşıya artı olarak geçer. X1 eşittir 18'dir. Burada yine içler dışlar çarpımı yapacak olursak eksi 2x eksi 2 eksi 9 artı 18 eşittir x olur. Buradan eksi x'i bu tarafa atarsak 3x olacaktır. 3x eşittir 18. Buradan da x2 eşittir 6 olarak buluruz. Bizden istenen x'in alacağı değerler toplamıydı. X1 ile x2'nin toplamı 18 artı 6'dan o da eşittir 24 olarak buluruz. Bu da D seçeneğinde görülmekte. Dördüncü sorudayız. A küçüktür B, o da küçüktür 0 olmak üzere. Yani A ile B negatif sayılar. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi A küçüktür B, A küçüktür B ise, yani A B'den küçük bir sayıysa bunları çarpmaya göre terslerini aldığımız zaman, yani takla attırdığımız zaman 1 bölü A, 1 bölü A büyüktür 1 bölü B olacaktır. 1 bölü A sayısı 1 bölü B sayısından ister pozitif olsun ister negatif olsun fark etmez. İki sayının arasındaki şeye bakıyoruz. Duruma bakıyoruz. 1 bölü A 1 bölü B'den büyük olacaktır. Yani bu küçük işareti ters çevrilecektir. Küçük büyük olacak. Şimdi bunu bildikten sonra biz mutlak değer içerisini bir inceleyelim. İki tane sayımız var. 1 bölü A ve 1 bölü B diye. Bu iki sayı da negatif sayılar. Bu iki negatif sayının toplamı yine negatif bir sayı edecektir. Yani mutlak değerin içerisi negatiftir. Burada 1 bölü A'dan 1 bölü B'yi çıktık. Yani büyük bir sayıdan küçük bir sayı, ister pozitif ister negatif olsun fark etmez. Büyük bir sayıdan küçük bir sayının çıkması durumunda yine sonuç pozitif olacaktır. Küçükten büyük çıktığı zaman negatif oluyordu. Bu mutlak değerin içerisi de pozitiftir. Öyleyse biz mutlak değerimizi şurada mutlak değerden kurtulacak şekilde yazacak olursak, mutlak değerin içerisi negatif olduğu için işaret değiştirecektir. Eksi 1 bölü A, eksi 1 bölü A, eksi 1 bölü B diye çıkacaktır burası. Sonra bu aynen çıkacağı için şu eksi, yani burası 1 bölü A eksi 1 bölü B olarak çıkacak. Bu eksiyi de attığımız zaman eksi 1 bölü A olacak. Eksi eksi 1 bölü B'den de artı 1 bölü B olacak. Buradan gidecekler var. Eksi 1 bölü B ile artı 1 bölü B birbirini götürdü. Buradaki işlemimiz, kalemi düşürdük. Eksi 1 bölü A ile eksi 1 bölü A'nın toplamı eksi 2 bölü A edecektir. Eksi 2 bölü A da A seçeneğinde görülmekte. Beşinci sorudayız. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Denklemi bir inceleyecek olursak 3x eksi 2 var burada. Burada da 12x eksi 8 var. Bu 12 eksi 8'i şu şekilde yazabiliriz. Şunu aynen yazalım. 3x eksi 2 artı mutlak değer içerisinde 4 parantezine alırsak 4 çarpı 3x eksi 3x eksi 2 olacaktır. Mutlak değeri kapatıyorum. Eşittir 20.
Şimdi mutlak değer içerisindeki 4 dışarı 4 olarak çıkacak. Bunu aşağıya yazalım. 3x eksi 2 artı 4 çarpı yine içeride 3x eksi 2 kalacak, eşittir 20 diyoruz. Burada dikkat edecek olursanız 3x eksi 2'den buradan bir tane, burada da 4 tane var. 5 tane, 5 tane 3x mutlak değer içerisinde 3x eksi 2 var, eşittir 20 olacak. Burada her iki tarafı 5'e böldüğümüz zaman burada 3x eksi 2 eşittir 4 olacak. 3x eksi 2 4 ise iki durum söz konusu. Birisi 3x eksi 2 ya 4'tür. Diğer durumda 3x eksi 2 eşittir eksi 4'tür. Buradan 3x eksi 2 4 ise 3x eşittir 6, x eşittir 2 gelir. Birinci kökümüz x1 eşittir 2'dir. Buradan da 3x eşittir eksi 2 bu tarafa artı 2 olarak geçince eksi 2 olacak. X2 eşittir eksi 2 bölü eksi 2 bölü 3 diyeceğiz. Kökün biri eksi 2 bölü 3, diğer kökümüz 2. Bunu da C seçeneğinde görmekteyiz. Altıncı sorudayız. X bir tam sayı olmak üzere ifadeleri veriliyor. Buna göre x'in alabileceği değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Burada iki tane ifade var. Şu ifadeyi bir inceleyelim. X eksi 3 mutlak değer içerisinde eşittir 3 eksi x demiş. Şimdi mutlak değerli bir ifade kesinlikle pozitif bir sayıya eşittir. Yani 3 eksi x, 3 eksi x kesinlikle pozitiftir. Yani bir mutlak değer ifade gördüğümüz zaman bunun eşiti negatif olamaz. Sıfırdan büyük ve pozitif olmak zorunda. Öyleyse burada şunu diyebiliriz. 3 eksi x büyük eşit 0 olmak zorundadır diyoruz. Buradan da x bu tarafa artı olarak geçerse 3 büyük eşit x olacaktır. Şimdi bunu kullanacağız. 3 x'ten büyük ve eşit olacak. Şimdi 3 x'ten, x 3'ten küçükse, x 3'ten küçükse şu ifadeyi inceliyoruz. Yani bunu bir yazalım. 6 eksi x bölü x artı 2 eksi 3. Burası küçüktür 0 diyor. Şimdi şuradaki x 3'ten küçük ve eşitse eğer 6 büyük bir sayı, x'ten büyük bir sayı. Büyük bir sayıdan küçük bir sayı çıktığım zaman burası, yani pay kısmımız burası kesinlikle pozitiftir. Yani pay kısmımız pozitif. Bura pozitifse sonucun negatif çıkabilmesi için buranın negatif olması, yani paydanın negatif olması lazım. Burası negatiftir diyoruz. Payda negatifse onu şu şekilde yazabiliriz. X artı 2 mutlak değer eksi 3 küçüktür 0 dememiz gerekiyor. Bu 3 bu tarafa geçerse x artı 2 mutlak değer içerisinde küçüktür 3 olacak. Burada Mutlak değerli bir eşitsizlikte mutlak değer 3'ten küçükse bunu eksi 3 küçüktür x artı 2, o da küçüktür 3. Yani eksi 3 ile artı 3 arasındadır bu mutlak değer içerisindeki ifade ederiz. Burada da artı 2'yi bu tarafa eksi 2 olarak atarsak eksi 5 küçüktür x, o da küçüktür. Bunu bu tarafa yine eksi olarak attığımız zaman eksi 5 küçüktür 1 olacak. Eksi 5 ile 1 arasındaki değerlerin x'in alacağı tam sayı değerlerinin, x bir tam sayı diyor. Bu tam sayı değerlerinin toplamını yazacak olursak eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1 ve 0 artı 0 diyoruz. Bunun toplamı da eşittir. Eksi 7, eksi 9, eksi 10 olacaktır. Eksi 10. Eksi 10 da C seçeneğinde görülmekte. 7. sorudayız. Eşitlikleri veriliyor. X artı y artı z ifadesinin en büyük değeri için A, B ve C arasındaki sıralama aşağıdakilerden hangisidir diyor. A kare 16, B kare 5, C kare 7. Eğer A kare eşittir 16 ise, A kare 16 ise biz buradan A eşittir 4 veya A eşittir eksi 4'tür deriz. Yani bir sayının karesi 16 ise bu sayılar 4 veya eksi 4 olabilir. Her ikisinin karesi de çünkü 16'dır. B eşittir, B kare eşittir 5 ise buradan B eşittir karekök 5 veya B eşittir eksi karekök 5'tir deriz. Aynı şekilde C kare eşittir 7 ise, C kare 7 ise C eşittir karekök 7 veya C eşittir eksi karekök 7'dir deriz. Şimdi bizden istenen x artı y artı z ifadesinin en büyük değeri. X artı y artı z. X için ne demiştik? A eksi kök 15, A eksi kök 15 artı y için 2 eksi b, z için de artı c eksi kök 5 dedik, kapattık. Bu ifadenin en büyük değerini aldığı zaman, bu ifade en büyük değerini ne zaman alır? A yerine 4 veya eksi 4'ten ne yazabilirim? A yerine eksi 4 yazdığım zaman bu iki ifadenin toplamı en küçük negatif sayı edecektir. Yani eksi 4 yazarsam A yerine en küçük negatif sayı edecek. Bu da kök dışına pozitif artı olarak çıkacak. Eksi eksi diye sonuçta artı olacaktır. Onun için buraya eksi 4 yazıyorum.
Burada da 2 eksi b'nin büyük olabilmesi için b'yi en küçük seçmem lazım. B'yi en küçük de eksi 5 olarak kök eksi kök 5 olarak seçersem eksi eksi artı olacaktır. Bu da büyük bir ifade edecek. Burada da yine C'yi de c eksi kök 5 diyorum. Burada bunun da büyük çıkabilmesi için c'yi de eksi karekök 7 olarak seçmem lazım. Eksi eksi yani büyük en küçük negatif bir ifade olacak burası. Eksi kök 7, eksi kök 5 kök dışına işaret değiştirerek çıkacak. Eksi eksi artı olacak. Yani bu ifadeler bu şekilde büyük olacak. Onun için bunların sıralamasını yapacak olursak şu eksi karekök 4'ü de şöyle diyelim. Eksi karekök 16 şeklinde yazabiliriz. Bunların sıralamasını şimdi yapacak olursak burada en küçük A'dır. Yani eksi karekök 16'dır. O da küçüktür. Eksi kök 7'den C'dir. O da küçüktür B'dir. Bunu da A seçeneğinde görmekteyiz. 8. sorudayız. Olmak üzere A eksi B kare ifadesinin en büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden kaç fazladır diye soruyor. Buradaki ifadeyi parçalayacak olursak bir mutlak değer A küçüktür 3 yazarız. Bu mutlak değer A küçüktür 3 ise burada eksi 3 küçüktür A, o da küçüktür 3 şeklinde ifade edebiliriz. Mutlak bu eşitsizliği. Diğer tarafı da 3 küçüktür mutlak değer B, o da küçüktür 5 ise bunu iki şekilde ifade ederiz. Aynen yazarız. 3 küçüktür B, o da küçüktür 5. Diğer şekliyle de 3 küçüktür eksi B, o da küçüktür 5 deriz. Burada eksi B'yi B'ye çevirecek olursak her tarafı eksi 1 ile çarptığımız zaman burası eksi 3 büyüktür B, o da büyüktür eksi 5 olacak. Bunu düzenleyecek olursak eksi 5 küçüktür B, o da küçüktür eksi 3 olacaktır. Şimdi bizden istenen A eksi A'yı gördük. A 3 ile artı 3 arasında bir sayı. Eksi B kareyi elde edelim. Yani eksi 5 küçüktür B, o da küçüktür eksi 3'ten eksi B kareyi elde edebilmek için Alt taban ve üst taban arasındaki kare, yani B'nin alacağı eksi 5'in karesi 25'tir. Bunu yukarı yazarız. Yani sağ tarafa B kare diyelim. B kare küçüktür 25. Eksi 3'ün karesi de 9 edeceği için 9 küçüktür. 9 ile 25 arasında bir değer alacaktır B kare. Şurada da aynı şeyi düşünecek olursak burada da yine 9 ile 9 küçüktür B kare, o da küçüktür 25 olacaktır. Şimdi B karemizi bu şekilde bulduk. Şimdi bizden istenen A eksi eksi B kare idi. Bu ikisi de aynı olduğu için birine eksi B kare uygulayalım. Eksi 1 ile çarptığımız zaman eksi 25 küçüktür eksi B kare, o da küçüktür eksi 9 olacaktır. Yani bu küçük büyük olarak yer değiştirdi. Eksi 9 büyüktür eksi b kare, o da büyüktür eksi 25'ti. Bunu direkt bu şekilde yazmış olduk. A'mız belli, eksi b kare belli. Bu ikisini toplayalım. Yani 3 eksi 3 küçüktür a, o da küçüktür 3. Eksi 25 küçüktür eksi b kare, o da küçüktür eksi 9 ifadesi. Bu ikisini taraf tarafa topladığımız zaman eksi 28 küçüktür a eksi b kare, o da küçüktür eksi 6 olacaktır. Burada a eksi b karenin alacağı en küçük değer eksi 27'dir. En küçük değer, en büyük değer de eksi 7'dir. Bu ikisinin toplamı, bu ikisinin neyini soruyor? En büyük tam sayı değeri en küçük tam sayı değerinden ne kadar fazladır diyor. Yani eksi 7 eksi eksi 27 diyeceğiz. En büyük sayımız eksi 7. Bu bundan ne kadar fazladır deyince eksi 7 artı 27 olacak. Bunun sonucu da 20 olarak bulunacak. Bunu da 20'yi de seçeneklerde 20'yi de göremiyorum. İşlem hatası mı yaptık diyorum. Belki de yanlış işaretledim. Biz 20 olarak bulduk. 9. ve son sorudayız bu videodaki. Olduğuna göre y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Burada iki tane ifade var. Birinci ifademiz 2x eksi 1 mutlak değer içerisinde 2x eksi 1 küçük eşit 3. Bunu bir açacak olursak mutlak değerli bir ifade küçük bir sayıdan küçük ve eşitse bu eksi 3 ile eksi 3 küçüktür, küçük eşittir, hatta küçüktür. Şu burada küçük eşit olduğu için küçüktür, küçük eşittir eksi 2x, 2x eksi 1, o da küçük eşittir 3. Yani eksi 3 ile 3 arasındadır deriz. Buradan x'i elde etmek için eksi 1'i her iki tarafa artı olarak gönderirsek Burası eksi 2 küçük eşittir 2x, o da küçük eşittir. Artı olarak gitti. 4 oldu. X'i x her iki tarafı her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman eksi 1 küçük eşit x, o da küçük eşit 2 olacak. Şimdi şu ifadeye bakacak olursak burada da x artı 2y x artı 2y eksi 4 eşittir 0 var. Buradan x'i yalnız bıraktığımız zaman x'i y şeklinde y türünden yazacak olursak bu tarafa eksi olarak geçecektir. Eksi 4 artı olarak geçecek. 4 eksi 2y olacaktır. Şimdi 4 eksi 2y. Biz burada y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri? Şimdi şu ifadede bu x'i bu ifadede yerine yazalım. Şöyle diyeceğiz. Eksi 1 küçük eşit x yerine 4 eksi 2y. O da küçük eşit 2 diyeceğiz. Şimdi 4'ten kurtulmak için eksi bu tarafa eksi 4 olarak attığımız zaman eksi 5 küçük eşit eksi 2y, o da küçük eşit eksi 4 bu tarafa geçtiği zaman eksi 2 olacaktır. Şimdi y'yi yalnız bırakalım. Bizden y'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var diyor. Her tarafı eksi 2y'ye böldüğümüz zaman eşitsizlikte negatif bir sayıya bölündüğü zaman eşitsizlik yön değiştirecek diyorduk. 5 bölü 2 büyük eşittir y. O da büyük eşittir. Eksi 2'nin eksi 2'ye bölümü 1 olacak. Yani şöyle bir daha düzenleyecek olursak 1 küçük eşittir y. O da küçük eşittir. 5 bölü 2 de 2,5 olarak düşünecek olursak y'nin alabileceği farklı değerler 1 ve 1 ve 2'dir. Yani kaç farklı tam sayı değeri alır diyor. 2 tanedir diyoruz. Onu da B seçeneğinde işaretliyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Videomu kanalıma arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.